Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Giray. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Better Than Wolves'un yedinci bölümüyle karşınızdayım. Evet e, arkadaşlar, çok uzun bir aradan sonra artık aranıza aramıza geri döndüm. Gerçekten çok uzun zaman oldu. Sizleri çok özledim. Video çekmeyi çok özledim. Ve çok şey yaşandı. Ama tabii ki de e, çok derine inmeyeceğim. Yani çok sizi sıkmak istemiyorum. E, artık buradayım. Yani bundan sonra e, devamlı olacak. Yani <laughs> sürekli böyle yapıyorum biliyorum ama ne yapayım? Çok fazla sorun çıkıyor. Her neyse. E, daha fazla konuşmadan, daha sizi yormadan videoya geçelim. Oyunumuza girelim. E, uzun zamandır yoktum dediğim gibi. E, fakat bunun getirileri size gerçekten güzel olacak. Çünkü size çok büyük sürprizlerim var. Yapmayı bekleyen, olmayı bekleyen. E, hat- en son en sonki Better Than Wolves bölümünde hatırlıyorsam şey yapmıştık. Ben size video arasında bir şeyler yapacağım demiştim. Onları yaptım. Kesitlerini de koyarım yavaş yavaş. Bu oyun niye girmiyor? Evet arkadaşlar, e, çok kısa bir e, sorun yaşadım. Hata oldu niyeyse. Oyuna girmekle ilgili. Şöyle ayarlarımızı da hemen hazırlayalım. Tamamdır. Her şey tamam. Şimdi e, tabii ben siz buraları görmemiştiniz. Suru yaptım. Ben video arasında yapacağım demiştim çünkü. Fakat onları da kamera, yani video şeyini aldım. Video çekimini. O kesitleri de böyle göstereyim. Evet ve e, az kalsın buraları düzenlerken e, ölüyordum. Az kalsın gidiyorduk.
Yani ölümden dönmek çok korkutucuydu. Gerçekten çok orada çok büyük bir şey yaşadım. Travma yaşadım. Şu creeper'lar var ya, az kalsın bir hayatımı bitirecekti. Her neyse, ölmedik, yaşıyoruz ve buradayız. Şimdi e, ben video arasında yemek toplar mıyım demiş miydim onu tam hatırlamıyorum. Fakat yemeğimiz ben tabi buraları hazırlarken çok azaldı. Gördüğünüz gibi on altı ve beş tane yiyeceğimiz kaldı. Şimdi hazırda dolunayken ve akşamken gidip ben birazcık size balık tutmayı göstermek istiyorum. Çünkü e, yiyeceğimiz azaldı ve hayvan kesmek istemiyorum şu anda. Şimdi balık nasıl tutuluyor ve neden bugünü seçtim özellikle onu söyleyeyim size. Çünkü arkadaşlar bu balık tutmanın belirli günleri var. Belirli gün ve zamanları var. Şunu keselim. Öncelikle balık tutmak için bizlere çeşitli şeyler lazım. Hmm, malzemeler lazım. Ben bunları önceki videolarda size bahsetmiştim. Yaratıklardan biraz uzaklaşırsak. Hatırlarsanız şöyle bir şey yapmıştık biz. Bone Fish Hook. Bu ve iki tane işte bu şekilde bir tane olta yapıyoruz. Bu oltayı kullanmanın yolu da şu şekilde arkadaşlar. Bir tane yem koyuyoruz. Yemleri söylemiştim size önceki videolarda, hatırlıyorsanız diye şey yaparım. Hatırlıyorsanız yani biliyorsunuzdur. O Enderman niye kızgın? Tamam, benlik bir sorun yok arkadaşın. Şimdi şey, şeyden bahsedeyim. Neden Dolunay'ı seçtim? Dediğim gibi balık tutmanın da belli günleri ve belli şeyleri var daha fazla tutulacak. Mesela yağmur yağarken ekstradan daha fazla tutabiliriz balık. Nedenini bilmiyorum. Nedenini sorgulamayın. Ve ayrıca gece ve dolunayken de dolunay zamanı, yani şu an balık tutmak daha verimli. E, aynı zamanda şu an yağmur da yağsaydı çok hızlı olacaktı. Fakat şu an normale göre bayağı hızlıyız ve ben çok korkuyorum şu an arkamdan. E, bu arada balık tutarken bir iskele yapmaya çalışın. Hem yaratıklardan korunmak için hem de bu squidler biliyorsunuz mürekkep balıkları sizi suyun altına çekebiliyor. Onu biliyor musunuz bilmiyorum ama. Onu da bir ara deneme, deneme dünyasında gösteririm. Şimdi bu şekilde yavaş yavaş balık, yavaş da değil aslında hızlı bir şekilde balık tutacağız.
Evet, yani arkadaşlar bu şekilde de çürük etlerimizi ve diğer malzemelerimizi, e, kullanmış oluyoruz. Çürük etleri kullanmanın sanırım en faydalı yolu bu. Çünkü yemek yani. Aynı zamanda balık tutmanın farklı çeşitleri de var arkadaşlar. Mesela ilerleyen zamanlarda, oy-, oyunun ilerleyen safhalarında şu an yapabilmemiz mümkün değil. Dinamit yapıyoruz. Fırlatıla, fırlatıl-, ah, fırlatılabilen T N T. Biliyorsunuzdur zaten. Onun yapımına daha çok var dediğim gibi. Onu yapıp suya attığımız zaman, e, balıklar, yani o dinamit patladığı zaman balıklar yeryüzüne direkt çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam dört veya beş tane çıkıyordu. üç de olabilir bir dinamitten. Yani birkaç tane böyle on altı tane falan yapıp attığımız zaman gerçekten malzemenin ve dinamitin malzemesi ve şu an harcadığımız efora göre kâra geçiyoruz. Hızlı ve kolay bir şekilde yiyecek toplamış oluyoruz o seferde de, o zamanda da. Şimdi size şundan bahsedeyim. Balık tutmak için dediğim gibi yeme ve böyle zamanlara ihtiyacınız var. Normal zamanlarda da tutabilirsiniz ama çok yavaş olur. O zaman çok sıkılırsınız. Şu Creeper'dan da çok korkuyorum, dibimde duruyor. Aa! Evet. Deri ayakkabı çıkarttık. Bu çok canı az ama hiç yoktan iyidir. Bakın ne kadar hızlı tuttuğumuzu gördünüz. Ben biraz hızlı konuşuyorum sanki ama. Neyse, anlatmak için böyle yapmam lazım. Bir de şu an birazcık heyecanlıyım. Onun dışında balık tutabilmek için en az beş blok derinliğe ihtiyacınız var. Yani suda. Ve beş blok genişliğe sanırım. beş bloktan daha fazla genişlik olabilir. Onun dışında yani mesela normal Minecraft'ta olduğu gibi tek bloktan mesela şuradan mesela balık tutamayız. Yani şu kalamarların, şu mürekkep balıklarını canlanabileceği, canlanabildiği sularda balık tutabiliyoruz sadece. İlerleyen zamanlarda buraya bir iskele de yaparız. Daha güvenli bir şekilde olur. Creeper buraya bakıyor ama umarım bizlik bir sorunu yoktur onun. Şu an çok hızlandı balık tutmamız. Oo, niye böyle oldu? Şikayetçi değilim. Evet, bir tane daha ayakkabı çıktı. Evet, yavaştan hava da aydınlanmaya başladı. Bu demektir ki şu an tutacağımız son balık olacak. Çünkü yani balık tutma şeyi, hızı çok azalacak şu an. Hatta azaldı bile, evet. Bu son balığımızı da tutalım gelirse. Ondan sonra gidelim. Şu daha iyi olan botu giyelim bir de. Evet, sanırım bu son balığımızı tutamayacağız. Çünkü ben pes etmeye başlıyorum. Uzun zaman oldu. Sabahları çok zor tutuluyor balıklar ya. Çok işkence gibi. Tamam, şimdi gidelim. Ben sa- baş, ne diyecektim? Bir şey söyleyecektim de söyleyeceğim şey unuttum. Her neyse, aklıma gelince söylerim. Kil toplamamız lazım aynı zamanda. Bunu patlatalım bir yerde. Güzel bir yerde patlatalım bunu. Hmm.
Çok bizim atmosferin yani batırmak istemiyorum ama nerede patlatsak ya? Biraz uzaklaşmak istiyorum gerçekten çünkü. Sonra çok çirkin bir görüntü oluyor etrafta. Bu da benim hiç hoşuma gitmiyor. Gel bakalım. Patla burada ya. Evet. Keşke deri botu çıkartıp şey yapsaydım. Bayağı can azaldı. Çünkü Creeper patlamalarına Creeper patlamalarında çok az, çok fazla hasar alıyor şeyler, kıyafetler. Şuradan hemen gidelim. E, bizim hmm, ipimiz var. Şu an sanırım bir tek yiyecek sorunumuz var madene gitmek için. Bu yiyecekleri de pişirdikten sonra madene gidebiliriz. Onun dışında o şekilde. Buraları da böyle çok güzel bir şekilde özenli yaptım. Ben şuraya gelip bunları ısıtmaya başladım. Hazır arkadaşlar, e, bu yiyecekleri pişirirken ben de o sırada gideyim birazcık şey toplayayım. E, kil. Onlar da o sırada biz madendeyken kurumaya başlarlar, kururlar ve e, fırını yaparız biraz da. Şu an bunların pişmesini bekliyorum. Ondan sonra gideceğim. Birazcık riskli bir şey denemek istiyorum. Gidip şu yağmur ormanının oradaki killeri toplamak istiyorum, kil varsa. Aynı zamanda bizim odun da kesmemiz lazım. Çünkü dört tane odunumuz var. Var. <clears throat> Sesim kesildi. Buradan birazcık çıktı. Şimdi şurada birazcık var, onları alayım da şuradaki şeker kamışı. Aynı zamanda arkadaşlar, e, şuradaki nedir bunun ismi? Kakaoları da yiyebiliyoruz. Onların farmını falan da yapabiliyoruz. Biraz uzun sürüyor ve toplandığında çok bir kar elde etmiyorsun yetiştirirken ama yani yiyebiliyoruz onları da, çok az da olsa, çok az açlıkla doyur, doyur, doldursa. Onları da toplayacağım. Şu an yaptığım çok riskli çünkü ben arkama bakmazken, arkam dönükken bir zehirli örümcek gelip beni ısırırsa gerçekten başım belaya girebilir. Ama şu an suda olduğum için avantaj bende. O yüzden çok da bir sıkıntı etmeye gerek yok. Evet, birinci küreğimiz gitti. Yenisini yapalım hemen.
Oo, yağmur bayağı sağanaklaştı. Umarım kafamıza yıldırım düşmez. Ya da evimize. Oo, çok sıkıntı olur evimize düşerse. Bir de ben arkadaşlar odunları şeyden toplamak istiyorum şu an. Yağmur ormanından. Çünkü orman çok kalmadı bizim orada. Şu oyun sesini biraz daha kısacağım. Şöyle. Tabii bir tane daha kısabilirim. Şöyle iki tane daha kıstım. Tamam. Çünkü benim sesim, umarım bu arada çok kontrol ettim ama gene de belki gözden kaçırdığım bir şeyler olmuştur ve sesim size az gelmiyordur. Yani oyunun sesi fazla gelmiyordur benim sesime kıyasla. Bayağı şu an riskli işler yapıyoruz. Mesela şu ağacı indirirsek biraz da olsa bizim için yeter. Şu an bayağı korkunç etraf. E, yaratıklar mı canlanmaya başladı? Sanırım. Burada bir tane domuz var ama ileride creeper gördüm ben. Ha, hava kararmaya başlamış o yüzden sanırım. Evet, bu ağacı indirdik. Şimdi sırada şey var. Şu, şu, e, kakaoları toplamı var. Ve eve umarım sağ salim dönebiliriz. Şu an çünkü çok sıkıntılı gözüküyor. Hmm, şuradaki küçük ağaçları da keseyim. Odunumuz tam olsun. Aslında şimdi aklıma gelmişken, o gerçi çok mantıksız olur. Bu ağaçların üstüne de ev yapabilirdik. Mantıksızlığı ve mantığı neden, yani bu neden böyle bir şey düşündüm ve size sundum? Şeyden dolayı. Hem yaratıklardan korunmuş olurduk, hem işte diğer tehditlerden. Ama kötü yanları daha büyük. Hem yağmur ormanında olacaksın. Hem de yani örümcek ve diğer sıkıntılar. Yukarıda olacaksın yani. Çok şey yapamazsın. Eğer tabi isterseniz ilerleyen zamanlarda böyle bayağı geliştiğimiz zaman bir ağaç ev yapabiliriz. Güzel olabilir. Yorumlara bekliyorum düşüncelerinizi.
Evet, evimize geldik sayılır ve umarım büyük bir sürprizle karşılaşmayız Yıldırım gibi. Tamam, güzel. Korktuğum başıma gelmedi. Buraları kapatalım kapılarımızı. Tamamdır. Bakalım bakalım. Oh, Enderman. Hazır on altı tane şeker kamışı da olmuşken ben bir tane daha basket yapacağım. Evet, bir tane basket'ımızı, bir tane wicker basket'ımızı yaptık. Ve ben dışarıya bunları serdim. Sermek mi denir? Ne denir artık, kurumaları için bıraktım buraya. Ve yaptığım hesaplamalara göre dört tane daha şey bulursak kil, tam tamına dört tane daha fırın yapabileceğiz. Yemeklerimiz de pişti sayılır. Video eğer çok uzun olmadıysa şu an madene ilk girişimizi yapabiliriz. Fakat ben ondan önce bir bakayım kaç dakika olmuş, ondan sonra geri geleceğim. Video şu an ideal gibi gözüküyor. Tabi kesme biçmeyle ne kadar süreye düşer bilmiyorum ama bu bölümde çok bir şey yapmadık biliyorum. Ama ondan sonra, bundan sonraki bölüm çok güzel olacak. Madene gideceğiz. Ben video arasında şu kalan balıkları da pişiririm. Ondan sonra bakayım şunun sönmesine ne kadar var. Çok az kalmış. Hemen küçük hazırlıklarımı da yapar. Madene gitmek için hazırlık, hazırlanırım. Zaten arkadaşlar bu sefer madende çok durmayacağız. Çünkü yeteri kadar demir topladıktan sonra ya bize ne kadar lazım? Şu an bizde on tane var. on yedi tane daha demir bulduktan sonra yukarı çıkıp bu demirleri pişireceğiz. Hatta ben oraları da işte sizle konuştuktan sonra video arasında yaparım. Pişirmeye çünkü çok uzun sürer yoksa. Ondan sonra da demir kazma yapıp daha güzel bir şekilde madene gideceğiz. Daha güçlü bir şekilde. Evet, o zaman bugünkü videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki Better Than Wolves veya herhangi bir videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.